Annem geçen hafta Perşembe günü sabah 10 sularında buradan uyuşturucu kullanan bir aracın vasıtasıyla gelip hunharca katledilmiştir. Bu normal bir trafik kazası değildir. Resmen bir cinayettir. Kendilerine uyuşturucu kullandıkları resmen bellidir. Adalet, Türk adaletine güveniyoruz. Yargı yerinde olanı yapacağına inanıyoruz. Yargıda da bunun sonuna kadar takipçisi olacağız.
Geçen hafta annemi Hacer Mukaddes Yanılmazer'i bir trafik kazası sonucunda kaybetmiş bulunmaktayız. Maalesef bu yaşanan trafik kazası bir trafik kazası değil, bir cinayet olaraktan yorumlanmaktadır. Ve elimizdeki kamera delilleri ve kayıtlar bu konuyu işaret etmektedir. Fakat aracı kullanan kişilerin yapılan doktor muayenelerinde ve hastane raporlarında uyuşturucu madde ve diğer maddeleri kullandıkları doktor raporuyla tespit edilmiştir. Bu konuyla alakalı Yüce Türk adaletimize sonuna kadar güveniyorum ve gereğinin yapılmasını arz ediyorum.
Yani sohbet gruplarımız da var bizim mesela. Gelip çok çok güzel oldu. Hocalar geliyor, burada oturuyor, bize sohbet ediyor falan tabii.
Annem dayımın düğününde.